Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 27 Ocak 2026 günlerden salı arkadaşlar. Seyranbağları'ndayız. Seyranbağları Mahallesi Çankaya'dayız. Eski kombimiz vardı Vaillant, onu sökerek onun yerine demir döküm Ademix kombimizin montajını yaptık. Şöyle güzel bir şekilde alt bağlantılarını değiştirdik. Şöyle alt bağlantılarımızın montajı, şöyle gaz fleximizi yeniledik. Yarım metre ilave bacamız var, güzel bir şekilde tavan as kelepçemize bağladık. Hemen yoğuşma giderimize havalık koyarak, önceden emniyete de bir hortum çıkıyordu. Havalık yoktu. Artık ikinci bir hortum çıkmıyor. Biz de havalık koyuyoruz. Şöyle peperece boru ile buzdolabının arkasından lavabo giderine yoğuşma giderimizi çektik arkadaşlar. Güzel bir montaj oldu. Burası dediğim gibi Çankaya Seyranbağları, günün ikinci montajı. Ocağımızın vanası vardı. Buraya hiç dokunmadık arkadaşlar. Şöyle hazır daha önce yapılmış hortumu bağlı. Sadece test dirseğimizi değiştirdik. Birazdan ilacın donmasını bekliyoruz. Donduktan sonra güzel bir şekilde testimizi yapıp müşterimize öğretip çıkacağız. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Her marka model kombi satışımız vardır. Kanalımızda zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Sabah Buderus GB122 taktık. Öğleden sonra Ademix demir döküm taktık. Dün Baymak Lunatec taktık. Yani ne isterseniz onun teklif ve fiyatını veriyoruz. Ona göre de montajımızı yapıyoruz. Yeni daireniz olsun veya eski kombiniz bozuk olsun. Hepsi tüm işlemleri yapıyoruz. Ankara sınırı ilçesinde arkadaşlar, uzak ilçeler hariç. Dediğim gibi bu işin doktoru, uzmanı biziz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır ya da şöyle magnet kartımızda sosyal medya hesaplarımız var arkadaşlar. Lütfen oradan takip etmeyi, örnek işlerimize bakmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz müşterimize tekrardan. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Yarınki montajımızda görüşmek üzere.